Şimdi bu cemaate girmekle alakalı bir anım var, onu anlatayım. Bir gün arkadaşım beni davet etti böyle sokaklarda her altı yediğimiz bir arkadaşımız. O tövbe etmişti zaten. Ee, bu kardeşimiz dedi ki falanca yerde sohbet var, gel gidelim. Tamam dedim lan, ben de bir merak ettim. Bir bakayım bu hacılar hocalar ne yapıyorlar bu sohbet yerinde. Neyse gittik. Ama gitmeden önce de bir abdest alıyorum. Annem de beni gördü, dedi ki ne yapıyorsun lan eşşoğlu eşek. <laughs> İlk defa abdest aldığımı görüyor kadıncağız. Ondan sonra dedim anne sohbete gideceğim dedim. Bir bakayım ne yapıyorlar ne ediyorlar. Dedi oğlum beyninizi yıkarlar sizin orada. Dedim anne bir gidelim, yıkanan şey temiz olur, gidelim bir bakalım. Neyse gittik. Orada da Esenler e, vekili Zeynel Abidin Hoca var. Onun sohbetine gitmiştik. Sohbet anne baba hakkı, anne hakkında daha çok e, duruldu. Hoca efendi bir buçuk saat anne hakkı şöyledir, anne hakkı böyledir, ayetti, hadisti vesaire, yaşananlar, günlük olaylar. Anneden öyle bir bahsetti ki yani böyle direkt zaten o moda giriyorsun. Şimdi dedi gidin dedi annenizin ayağının altını öpün, alnınıza koyun. <laughs> Ben de tabii ki on numara hakikaten beynim yıkanmış, tertemiz. Gittim eve girdim, annem de televizyon izliyor. Ayaklarını uzatmış. Hemen çöktüm ayağının dibine. Ayağının altını öptüm. Alnıma koydum. Ne yapıyorsun lan dedi bana. Manyak. Dedim anne dedim, hoca efendi dedim. Bir buçuk saattir anne hakkı şöyledir, anne hakkı böyledir. Gidin annenizin ayağının altını öpün, alnınıza koyun. Ee, dedi ben de geldim dedim. Bunu gerçekleştirdim. Annem ne dedi? Oo dedi, iyi hocaymış o dedi ya. Ya iyidir hocalarımız, iyidir. Candır ciğerdir. Onlar bize bayrağımızı sevmeyi, vatanımızı sevmeyi, milletimizi sevmeyi öğrettiler. Ben onu gördüm. Aksini gören varsa buyursun paylaşsın abi.